Evet arkadaşlar, Hexxit'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. En son chestleri yapmıştık. Hmm, şimdi koyalım onları. Şunları şöyle, tamamdır. Burası silahlar falan böyle şeyler olacak. Hmm, çıkar şu okları da abi. Bayağı bir ok yapmışım. Bunları kullanmamız gerekiyor. Doldur abi. Doldur. Poison arrow. Doldur. Tamam. Bu boş. Burası yiyecekler. Lan. Geri çıkmıyor. Hı, al şunları abi. Şuraya bak, hayvan gibi yiyecek var. O kömür. Bu madenlere girecek. At yiyecekleri abi. At abi. Başka var mı? Al şunu, şunu al, şunu al. Yiyecek. Elma. Burası madenler. Madenler ve garip şeyler. At abi. Tamamdır abi. Bu saat. Araç gereçlere. Hmm, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bunlar da araç gereçlere. Sen buraya. Başka kömür yok mu? Ananı kömürleri almamıştık değil mi? Ha siktir. Sıçtık. Sıçtık. Şunu al. Şu kazmayı al. Balta. Kürek. Al abi ya, bunlar lazım bize. Tamamdır. Bir tane yiyecek al. Yiyeyim şunu da. Tamam abi. <clears throat> Bir tane elmas balta yapayım amına koyayım. Balta kırıldı kırılacak. Yap hemen çabuk. Şunu da at. Tamamdır. Şuraya şimdi bir waypoint koyalım. Evim. Şurayı da bir sikersek çok güzel olacak. Bismillah deyip oraya doğru yardırıyorum yavaş yavaş. Hemen bir Tamamdır abi. Şöyle gideceğim abi. Ha tamam. Kimse yok. Ha atla. Kırıl. Bekleyin beni. Oha abi burası ne böyle? İnek. Neyse. Saçmalamayayım yine. Ondan şimdi şu girsek mi? Emin değilim ki ama. Ya abi girmeyeceğim. İnek bak beni germe. Sikeceğim belanı. Uç ya. Koyun. Öl. Neyse. Bir şeye gidelim. Evimize. O ne? Ha Chocobo'ymuş. Blaze sandım lan. Vallahi. Hemen ben biraz daha odun toplayayım. Evin yerlerini döşemek için. <clears throat> Bir tane altmış dörtlük yeter herhalde. Yani dört beş tane altmış dörtlük kullandım bu evi yapmak için. Yuh amına koyayım. Al şunu da. Tamam. Burayı neden kazdın şimdi? Hele bir yetme var ya, sikerim belanı. Odun gibi.
Bak yetmeyecek. Yetmeyecek. Torch nerede? Ver bir tane. Gelmeyin lan siz de hemen. At şunu. Ben bir chest daha yapayım. Çöp, çöp chest'i. Buraya lazımsız, lüzumsuz şeyleri koyacağım. Koy şunu. Uyu. Abi yetmeyecek. Yetmeyecek. Bir, iki, üç. At şunları da. Gene mi odun toplayacağız? Bıktım odun toplamaktan. Ben buraları yapayım geleyim arkadaşlar. Videoyu durduracağım, yapacağım, geleceğim. Arkadaşlar videoyu durdurmaktan vazgeçtim. Çünkü hayvan gibi kasmaya başladı durdurduğum anda. Böyle bir çeviriyorum yarım saatte dönmüyor. Yok buraya inme abi. İnme buraya. O neydi? Ha, skeleton. Bir tahtaya mı bir şey mi vurdu? Yok. Ben dün akşam Slender oynadım karanlıkta var ya. Çok paranoyak oldum. Abi ayak sesi miydi o? Abi şaka yapma. Ben sikeceğim amına koyayım. Sikerim fidanını. Tam oradan atlarken skeleton götüme bir ok sıkıyor. Anne götüme ok girdi, vol iki olacak. Bu çöp chest'i yetmez bana. Bir tane daha yapacağım. Lan ne atıyorsun hayvan? Al. Koyulmuyor. Neyse bunu bırakayım. Bunu buraya. Hmm.
Lan yanlış yazdık. Nasıl yapılıyormuş? Alta bir tane stick. Tamam. Yaparız ya. Kaç tane chest var? bir, iki, üç, dört. dört tane. Tamam, sorun değil. Sorun değil. Yapalım hemen stickleri.